Yukarıda verilen şekilde Yalova, Ankara, Erzurum ve Kastamonu illeri ve bu iller arasında kaç farklı yol bulunduğu belirtilmiştir arkadaşlar. Yalova ile Kastamonu arasında 2 farklı yol var. Ankara Kastamonu arasında 3 farklı yol var. Yalova Ankara arasında yine 3 farklı yolumuz var. Ankara ile Erzurum arasını bağlayan 3 yolumuz ve Erzurum ile Kastamonu arasını bağlayan 2 tane yolumuz var. Tabi Yalova'dan direkt Erzurum'a geçen bir yolumuzu da unutmayacağız. Şimdi buna göre Yalova'dan hareket eden bir kişi sadece ok yönlerinden gitme koşuluyla Kastamonu iline kaç farklı şekilde gidebilir? Şimdi arkadaşlar burada yapmamız gereken şey şu. Yalova'dan Kastamonu'ya direkt gidebilirim. Bu birinci durum. Yalova Ankara üzerinden Kastamonu'ya gidilebilir. Yalova, Ankara ve Kastamonu üzerinden gidilebilir. Yalova'dan sonra Ankara'ya, Ankara'dan sonra Erzurum ve Erzurum'dan sonra Kastamonu'ya geçilebilir. Güzergahımız Yalova, Ankara, Erzurum ve Kastamonu olabilir. Yalova'dan direkt Erzurum'a geçebilir. Daha sonra Erzurum'dan da Kastamonu'ya geçebilirim. Tabi bu geçişleri ok yönlerini takip ederek yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi birinci durumun gerçekleşmesine bakalım. Birinci durumda Yalova'dan Kastamonu'ya direkt iki tane yolumuz var. Buranın gerçekleşme durumu iki farklı şekilde olur. Yalova, Ankara ve Kastamonu arasına baktığınızda Yalova'dan Ankara'ya 3 farklı, Ankara'dan Kastamonu'ya 3 farklı durum var. Yani 3 ile 3'ü çarptığınızda 9 farklı durumda Yalova, Ankara, Kastamonu güzergahından geçebilirsiniz. Aynı şekilde Yalova, Ankara, Erzurum, Kastamonu üzerinden bakarsınız. Yalova'dan Ankara'ya geçişimiz 3 farklı şekilde. Ankara'dan Erzurum'a geçişimiz 3 farklı şekilde. Erzurum'dan Kastamonu'ya da 2 farklı şekilde geçebiliyoruz. O zaman bunları çarptığımız zaman da 18 farklı durumda gidebiliyorum. Yalova'dan direkt Erzurum'a geçişimizde bir farklı yol varken Erzurum'dan Kastamonu'ya da iki farklı yolumuz var. O zaman buradaki geçişimiz 1 çarpı 2 farklı şekilden iki farklı şekilde gelecektir. Artık bunlar farklı durumlar olduğu için arkadaşlar bunların hepsini ne yapıyoruz? Topluyoruz. Bunların toplamı kadar bizim Yalova'dan Kastamonu'ya geçebilme durumumuz söz konusu. O halde 2 artı 9 artı 18 artı 2 farklı şekilde olacaktır. Hepsini toplarsak 31 farklı şekilde biz Kastamonu'ya geçişimizi sağlayabiliriz.